Gerçekten çok güzel.
Harikaymış. Çok güzel kedi sanatı eserleri var.
Bu tablo patikulade.
Hadi Pilou, Monsieur Lafarette'i takip edelim.
Her şey yolunda polis. Gidebilirsin. Teşekkür ederiz. Onu bağışlayın. Polis memuru sadece işini çok ciddiye alıyor. Ama galerimdeki kedi sanatı eserlerini koruyabilmem çok önemli.
İşte geldik. Gözlerinizi açın.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Size sunmaktan onur duyuyorum. Muhteşem kedi. Tamamen altından yapılmış bir heykel. Eşsiz bir parça.
Eşsiz. Benim makarna dolu kaselerim gibi.
Bu tarihin ilk yün yumağı fırlatan kedisini temsil ediyor.
Muhteşem kedi en değerlisi olmalı. Tamamen altından yapılmış.
Çok yaklaştın. Ceza yemeyi hak ettin sen.
Ama ben ne yaptım ki?
Kokun kabahatli davranışa giriyor.
Patikulade.
Evet Milady ama ben hala açım.
Ceza aldın. Sanat eserlerine dokunmayın.
Bu aslında bir çilek hologramı. Ona bayılabilirsiniz ama o gerçek bir çilek değil.
Blister, Scab, şunu gördünüz mü?
Evet patron, sakar köftenin karnı hep aç.
Ne olmuş yani?
Yani onun sayesinde muhteşem kediyi çalacağız. Ve ondan harika bir altın taç yaptıracağım. <laughs>
Şunu gördün mü Scab? Andy Kedi Hall'un hamburger heykeli çok gerçekçi.
Misafirlerin sanat eserlerine katkıda bulunabilecekleri söyleniyor. Koca bir ısırık alarak...
Önce ben ısıracağım.
Başın dertte köfte.
Aa, köfte aşkına.
No.
Seni bu sanat eserini çalmaya çalışmaktan tutukluyorum.
Endişelenmeyin polis, köftenin yalnızca karnı aç. Onun karnı hep açtır.
Hanımlar, beyler, her şey yolunda. Hadi gidip muhteşem kediye bir...